Anne, hesabını sorduk babamdan. Bizden aldığını ver dedik. Dünden beri sessiz. Başı önde, perdeleri kapalı. Kaçmaktan yoruldu, teslim oldu sanıyor herkes. Anne, hatırlar mısın? Bazen seni çok dövdüğünde mecalin kalmazdı. Külçe gibi yığılırdın odanın ortasına. Seni öylece olduğun yerde bırakıp giderdi.
İmansız karı. Katır gibisin. Yıkılacakken yıkılmıyorum be.
Anne, anne, anne iyi misin? Gel seni yatağa kaldırayım. Gel.
Ay, takatim yok. Götür çocukları içeri.
Anne.
Anne ölecek mi?
İyi öyle mi oğlum? Merak etme, şimdi yatacağız. Sabah kalkacağım, iyi olacağım, tamam mı? Baba nereye gitti?
Aşağı indi.
Yoruldu derdik, acıdı, pişman oldu.
Hadi. Git yatır çocuklar. Hadi annem. Hadi.
Gel. Gel.
Ay.
Sonra sen kıpırdanmaya başladığın anda geri dönerdi hemen. Anlardık ki yorulmamış. Seni dinlendiriyormuş.
Bakıyorum da boğazını düşünecek kadar ayılmış. Bırak lan şunu.
Sen direndikçe daha da çok hoşuna giderdi. Kaçtıkça, yapamadıkça daha da sert inerdi yumrukları, tekmeleri. Şimdi korkuyorum anne. Acaba diyorum bizi de mi dinlendiriyor? Beni, Halil'i. Tetikteyim. Ama pişman değilim. Seni bekliyorum anne. Bilirim. Bunsuz yapamazsınız. Seni çok seviyorum anneciğim.